TÜRK SAVAŞ UÇAKLARI LİBYA'DA KIRMIZI ALARMA geçti. Rusların Hafter milislerine verdiği 14 tane MiG-29 savaş uçağının ardından Türk savaş uçakları bölgeyi kapsam altına aldı. Gerek SİHA'larla izlenen MiG-29'lar adım adım izleniyor. Türkiye Cumhuriyeti savaş uçakları Libya'nın çeşitli bölgelerinde hava harekatı gerçekleştiriyor. Yunanistan Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İstanbul'dan Libya'ya uçak sevkiyatı ve yardım kolileri gittiğini açıkladı. Gerek silah gerek roket füze sistemlerinin gittiğini de altını çizdi. Yunanistan basınında da damga vuran bir görüntü de Türkiye'nin milli hava savunma füzeleri Hisarur da Libya'da görev yaptığı altını çizildi. Libya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan son açıklamaya göre petrol kuyuluklarına yaklaştıklarını ve saldırmaları için emir beklediğinin altını çizildi.